Merhabalar arkadaşlar, ben Yücel. Podcast kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde son 5 yıla damga vuran ve dünyayı kökten değiştiren teknolojik atılımları masaya yatırıyoruz. İnsanlık tarihinin en hızlı ilerleyen dönemlerinden birindeyiz. Peki hangi buluşlar geleceğimizi şekillendiriyor? Bilimsel verilerle desteklenen bu keşiflerin arkasında ne tür çığır açıcı detaylar var? Gelin birlikte bu yolculuğa çıkalım. Yapay zekadaki ani patlama. 2020'de OpenAI'ın ChatGPT-3'ü piyasaya sürmesiyle yapay zeka anlama yeteneğinde bir sıçrama yaşadı. 175 milyar parametreyle çalışan bu model sadece metin üretmekle kalmadı. Kod yazdı, şiir besteledi, hatta tıbbi teşhislerde kullanıldı. Peki bu ne anlama geliyor? 2023'te Nature'da yayınlanan bir araştırma AI'ın AlphaFold ile 200 milyondan fazla protein yapısını çözdüğünü gösterdi. Bu ilaç keşif sürecini 10 yıldan 1 yıla indirebilir. Muhteşem bir buluş. Ancak asıl devrim ChatGPT 4'ün çoklu ortam yetenekleriyle geldi. Artık AI görselleri analiz edip yaratıcı çözümler üretebiliyor. Peki sizce bu insan zekasının yerini alacak mı? Cevabı belki de bir sonraki 5 yıl verecek. Artık kuantum bilgisayarlar klasik hesaplamanın ötesinde. Şimdi 2023'te IBM 1.121 kübitlik Quantum System 2'nu tanıttı. Klasik bilgisayarların 10.000 yılda çözeceği problemleri saniyeler içinde çözen bu makineler özellikle kimyasal tepkime simülasyonlarında devrim yaratıyor. Google'ın Sycamore'u bir kuantum üstünlüğü deneyinde 200 saniyede tamamladığı işlemi dünyanın en hızlı süper bilgisayarı Frontier 47 yılda ancak bitirebiliyor. Peki bu ne işe yarayacak? Örneğin amonyak üretimini optimize ederek küresel tarımda enerji tüketimini %15 azaltmak mümkün olabilir. Ama dikkat! Kuantum şifreleme siber güvenliği kökten değiştirecek. Acaba bankalar ve devletler buna hazır mı? CRISPR 2.0 gen düzenlemede süper doğruluk. CRISPR gen düzenlemeyi demokratikleştirdi. Ama 2021'de Prime Editing ile ikinci nesil CRISPR %90'ın üzerinde doğrulukla dünyayı değiştirmeye başladı. FDA'nin 2023'te orak hücre anemisi için CRISPR temelli exa-cel tedavisini onayladı. Klinik deneylerde hastaların %97'si semptomsuz hale geldi. Ancak etik sorular da büyüyor. Tasarım bebekler veya ekosisteme müdahale eden gen sürücüleri nereye kadar kabul edilebilir olacak?
Yeşil teknoloji, temiz enerjide de rekorlar. 2023'te perovskit güneş hücreleri %33,7 verimlilikle rekor kırdı. Bu silikon bazlı panellerden %10 daha fazla. Uluslararası Enerji Ajansı 2022'de dünya genelinde 340 GB'lık yenilenebilir enerji kapasitesi eklendiğini açıkladı. Bu Almanya'nın tüm enerji tüketiminin 3 katı. Devasa. Peki ya hidrojen yakıt pilleri? Toyota'nın Mirai modeli bir depoyla 650 kilometre gidebiliyor. Fosil yakıtlarının tahtı sallanmış oluyor. Uzay keşfi, Mars'a insanlık yolculuk artık hayal değil. SpaceX'in Starship'i 2023'te başarılı bir test uçuşu yaptı. Tamamen yeniden kullanılabilir bu roket, Mars'a yolculuk maliyetini 10 milyon dolara düşürebilir. NASA'nın Perseverance keşif aracı Mars'ta organik moleküller buldu. Bu yaşam izleri arayışında kritik bir adım. Özel şirketlerin uzay yarışına girmesiyle 2030'a kadar Ay'da kalıcı üsler görebiliriz. Peki sizce uzay madenciliği dünya ekonomisini nasıl etkileyecek? Son 5 yıl teknolojinin sınırları zorlandı. Ancak bu sadece bir başlangıç. Şimdilik hoşça kalın ve unutmayın. Gelecek hayal etme hızımızı geçmek üzere.